Merhaba arkadaşlar. Bu hafta 3 fazlı sincap kafesli indüksiyon motor testlerinin güç faktörü düzeltme bölümünü işleyeceğiz. Deney 4.3. Güç faktörünü düzeltirken bizim kullandığımız pasif devre elemanımız kapasitörlerdir. Biraz sonra bağlantı diyagramında ve devre diyagramında bunları göreceğiz. Yalnız biz burada çok yüksek güçle iş yapmadığımız için kullanacağımız kapasitörlerin, yani bu güç faktörünü düzeltmek için kullanacağımız kapasitörlerin değeri de düşük olacak. Mikrofaradlar cinsinden olacak. Fakat yüksek güçlü yerlerde bu kapasitörlerin değerleri tabii ki daha yüksek oluyor. O yüzden bizim burada deney setimizin üzerinde 2 mikrofarad, 3 mikrofaradlık kapasitörlerle biz burada küçük bir güç faktörü düzeltme işlemi gerçekleştireceğiz. Fakat dediğim gibi reel hayata geçtiğimizde çok daha büyük güçlerle iş gören fabrikalarda veya devlet kurumlarında bu kapasitörlerin boyutları da değerleri de büyüyor. Bu konuda bilgimiz olsun. Derse başlamadan önce şu soruyu deney raporunuzda cevaplamanızı istiyorum. Pasif devre elemanları ve aktif devre elemanları nelerdir? Bunları açıklamanızı istiyorum teorik bilgi kısmında ama lütfen detaylı açıklayalım. Bunun dışında başka soru vermiyorum teorik bilgi kısmı için. Ama dediğim gibi tek sorunuz var. Aktif devre elemanları ve pasif devre elemanları nelerdir? Bunların detaylı olarak açıklamasını istiyorum sizden. Şimdi arkadaşlar bugünkü deneyimizde devre diyagramına geldiğimizde gördüğünüz gibi 3 fazlı beslemem geliyor. Daha sonra 3 fazlı akım limit koruma şalterine, ardından da 3 fazlı güç kaynağı modülüme giriş yapıyorum. Daha sonra çıktıktan sonra şurada bakın sigortalarım var. F1, F2, F3. Bu sigortalardan çıktıktan sonra ölçüm işlemini gerçekleştirmek için ve ben neleri ölçeceğim buradaki güç analizörü üzerinde bakın. Akım, cos theta yani güç faktörü. Zaten güç faktörünü düzeltme deneyinde özellikle buna dikkat etmeniz gerekiyor tabloya yazdığınızda. Ve aktif gücüm. Bu parametreleri ölçeceğiz. Bu bağlantıya paralel olarak bakın geldiğimizde ne yapıyoruz? Buradaki 33 12D olması lazımdı bunun kodu. Evet, şurada da gördüğümüz 3312D. Yıldız üçgen yol verme modülü.
Burada biz motorumuza nasıl yol verdiğimizin kararını veriyoruz. Ve buna çıkışlarına bakın, yol verirken çıkışlarına seri olarak kapasitörler ekliyoruz. Bu ilk aşamada 2 mikrofaradlık, daha sonra 3, her biri 3 mikrofarad olan kapasitörler ekleyerek ne yapacağız? Güç analizörü üzerindeki güç faktörü düzeltmeyi göreceğiz. Ardından da 3 fazlı sincap kafesli motorumuzun çalışmasını sağlayacağız. Ve dediğim gibi şu parametreleri güç analizörü üzerinde okuyacağız arkadaşlar. Şimdi biz bağlantı diyagramına geldiğimiz zaman iki tane deney fönümüzde bağlantı diyagramı var. Bunun tek sebebi şu. Şurada gördüğünüz gibi burada kullanılan kapasitörlerin değeri şu an net gözüküyor mu bilmiyorum ama buradaki yazıda da çok net çıkmamış ama siz onu dijital ortamda baktığınız zaman daha net görürsünüz. Burada 2 mikrofaradlık, diğer bağlantı diyagramında da 3 mikrofaradlık kapasitörlerle bu deney gerçekleştiriliyor. Bunun için ayrı ayrı iki tane bağlantı diyagramı verilmiş. Zaten şurada gerçi açıklama kısmında yazıyor. Bakın 3 mikrofarad kapasitör bağlıyken burada da 2 mikrofarad kapasitör bağlıyken ki bağlantı diyagramlarımız verilmiş. Az önce devre diyagramında da gördük. İki tane modülüm var standart. En başta giriş yaptığımız. Daha sonra sigorta modülüne giriş yapıyorum. Güç analizörü, güç analizörüne seri olarak bağlanmış olan bir yol verme modülüm var. Yıldız üçgen yol verme. Daha sonra bakın gördüğünüz gibi onun çıkışlarına seri olarak bağlanmış ne var? Kapasitörlerim var. Daha sonra devamında sincap kafesli, 3 fazlı sincap kafesli indüksiyon motor testimi gerçekleştirmem için bu makinemde mevcut. Buradaki bağlantılar termik manyetik şalterler, sistemin ısınmasına karşı tedbir amaçlı bağlantı yaptığımız. Bir de arkadaşlar burada tabloya bir bakalım. Tabloda ne istenmişti? Zaten işlem basamaklarında da onu aslında göreceğiz. Tabloya baktığımızda da bizden istenenler akım, cos theta, şurada göstereyim. Akım, güç faktörü ve aktif güç. Torkla ilgili sabit bir değerim var. Şöyle baktığımızda bu 2 mikrofaradlık tablo için. Yani biz bu devreye şey bağlamıyoruz bu yüzden.
Manyetik toz fren ünitesini ve kontrolör ünitesini bağlamıyoruz. Çünkü devir sayısını okumak gibi bir işlem gerçekleştirmeyeceğiz. Sadece güç analizörü üzerinde bahsedilen, daha önce söylediğimiz akım, güç faktörü ve aktif güç parametrelerini okuyarak tabloya kaydedeceğiz arkadaşlar. Şimdi uygulama kısmına geçiş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda bağlantı diyagramının teori kısmından uygulama kısmına geçiş yaptık. Gördüğünüz gibi 3 fazlı akım limit koruma şalterine giriş yapıyorum. Daha sonra seri bir bağlantıyla 3 fazlı güç kaynağına giriş yaptım. Buranın çıkışından aldığım bağlantıyla şurada gördüğünüz sigorta modülüme giriş yaptım. Devre diyagramında da bunu görmüştük. Daha sonra sigortanın çıkışından aldığım bağlantıyı güç analizörünün P1, P2, P3 pinlerine giriş yapıyorum. Güç analizöründen tekrar çıkış alaraktan şurada gördüğünüz yıldız üçgen yol verme modülüm vardı biliyorsunuz ve bunun çıkışına seri olarak bağlanan 2 mikrofaradlık kapasitörlerim olması gerekiyordu. Bakın buraya geldim. Reaktif kompanzatör, zaten biz güç faktörünü düzeltme işlemini kompansasyon işlemi olarak adlandırıyoruz. Burada da reaktif kompansatör dediğimiz modülde 2 mikrofaradlık bakın kapasitörler bağlayarak güç faktörü düzeltme işlemini gerçekleştireceğiz. Bir sonraki aşamada 3 mikrofaradlık kapasitörler bağlamayı da şu alttaki gördüğünüz pinler aracılığıyla yapacağız. Yani şuradaki kapasitörleri bağlayarak zaten şurada da verilmiş değeri. Bu şekilde iki farklı bağlantı diyagramını da uygulamalı olarak gerçekleştirmiş olacağız. Ayrıca güç analizörünün devamında 1L, 2L, 3L pinlerinden çıkış alıp 3 fazlı sincap kafesli indüksiyon motor testim için kullandığımız bu makineye bağlantı veriyorduk. Şimdi sistemimizi çalıştırarak tabloda istenen değerleri okuyacağız. Şimdi işlem basamaklarına geçiyoruz ve devremizi çalıştıracağız arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda güç faktörü düzeltme deneyimizin işlem basamakları kısmına geldik. Burada en önemli dikkat edeceğimiz nokta şuradaki fren kontrol modülünü ve manyetik toz fren ünitesini kullanmadan ilk olarak burada bir noktayı düzeltmek istiyorum. Biz normalde Manyetik toz fren ünitesi ve fren kontrolörünü kullanmayacağız dedik ama şuradaki tabloda bizden istediği değerler var bakın. Mesela torkun 0.1'e ayarlanması isteniliyor. O yüzden biz bunu devreye alacağız. Ayrıca şuradaki işlem basamaklarına geldiğimizde de devir sayısını, motor devir sayısını kaydetmemiz isteniyor. Tabloda yok fakat bunu rapora yazmanızı istiyorum. İlk başta çalıştırdığımızda kaç devirde dönmeye başladı motorumuz. Bunu belirtmenizi istiyorum. Bu yüzden de manyetik toz fren ünitesini ve fren kontrol modülünü kullanacağız arkadaşlar. Ne diyor? İlk olarak manyetik toz fren ünitesini enerjilendirdikten sonra arka tarafında bulunan sıfır ayar düğmesi yardımıyla fren kontrol modülünün ekranında moment değerini 0 olarak ayarlayın diyor. Biz bunu zaten her deneyden önce ayarlıyoruz. Yani bu sabit. Buna bir daha dokunmuyoruz. Bir defa ayarlamamız yetiyor. Daha sonra devam ettiğimizde de yıldız üçgen yol verme modülü üzerinde bulunan başlatma anahtarını 0 konumuna alınız diyor. Zaten şurada gördüğünüz gibi bakın. Yıldız üçgen yol verme anahtarım, şalterim ve 0 konumunda. Bu da bu şekilde ayarlı. Föyümüzü şöyle alayım. Bir sonraki adımda ne diyor? 0 konumuna alınız. Sırasıyla fren kontrol modülü, manyetik toz fren ünitesi, 3 kutuplu akım limit koruma şalterini, 3 fazlı güç kaynağı modülünü ve DC güç kaynağı modülünü devreye bağlayınız diyor ama DC güç kaynağı modülümüz yok biliyorsunuz. Motor hemen çalışmaya başlayacaktır. Bu durumda motor devresine güç kompansasyonu yapılmamıştır. Niçin? Çünkü zaten şalterim 0 konumunda. Yani şu anda ben devreye almadım ki. Zaten bunun devamında bakın güç kompansasyonu işlemim. Yani bu 0 konumunda olduğu için bu da aktif değil. Burada herhangi bir ne diyor? Güç kompansasyonu yapılmıyor. Daha sonra fren kontrol ünitesini mod kapalı çevrim sabit moment modunda işletmek için çıkış moment değerini 0.1'e ayarlayın diyor. Ben şimdi sistemimi çalıştıracağım arkadaşlar. 3 fazlı akım limit koruma şalterini açıyorum. 3 fazlı güç kaynağını açıyorum ve motor hemen dönmeye başlayacak demişti. Bakın motorum dönmeye başladı gördüğünüz gibi. Ve buradaki fren kontrolörümü de mod kapalı çevrim, sabit torka ve 0.1'e ayarlamamı istedi. Şu anda ayarladım. Motorun sesinde de bir değişiklik. İlk çalıştırdığımda bakın 1500 devirdeydi. Tork binmeye başladığında bu devir sayısı değişecek arkadaşlar. Motorun sesi de değişmeye başladı zaten. Ve ben tablodaki değerlerimi şu anda biliyorsunuz 2 mikrofaradlık Kapasitörlerim bağlı, kondansatörlerim bağlı. Şuraya bakalım. Dediği şekilde buradaki bakın işlem basamaklarında 0-1'e ayarladık torkumuzu. Buraya geldiğimizde de devamında tablo 4.3.1'e dijital güç analizöründen okunan motor devir sayısı, güç faktörü, motor akımı ve motor gücü değerlerini kayıt ediniz diyor. Şimdi şurada bakalım. Akımım 1.197, güç faktörüm 0.539 çıkıyor ya da 0.54 çıkıyor güç faktörüm. Gördüğünüz gibi. Bu değerleri kaydedebilirsiniz. Gerilim de mevcut zaten. Gerilim çarpı akımdan siz gücü bulabiliyorsunuz şu anda. Şimdi arkadaşlar burası önemli. Önce düzeltme yokken, şu anda düzeltme yok bu değerlerde. Çünkü henüz yıldız üçgen yol verme modülümü devreye almadım. Yani siz şu anda düzeltme yokkenki kısma bu verileri kaydedeceksiniz. Bir sonraki adımda yıldız üçgen yol verme modülü üzerinde bulunan başlatma anahtarını bir konumuna ayarlayınız diyor. Bakın 1'e aldım. Şimdi 1'e aldıktan sonra ki değerlerim böyle. 1.12 amper akımım, motor akımı. 0.57 ya da 58 güç faktörüm var. Gerilimim de zaten orada belli. Buradan da gücünü bulabilirsiniz motorun. Bunu yine götürüp arkadaşlar şeye kaydedeceksiniz. Bakın şurada torkum 0.1 iken 2 mikrofarad üçgen yıldız. Şimdi biz 1'e aldığımızda neyi aldık? Yıldızı aldık. Yıldız üçgen yol vermeyi. O yüzden siz yıldız kısmına ne yapacaksınız? Bunu kaydedeceksiniz. Şurada gördüğünüz gibi. Daha sonra bir sonraki adımda ne diyor? Yıldız üçgen yol verme modülü üzerinde bulunan başlatma anahtarını 2 konumuna ayarlayınız diyor. Geliyorum, bunu 2 konumuna ayarlıyorum. Bakın akımda değişiklik oldu. 1'in altına düştü. Güç faktörüm yükseldi. Aynı şekilde burada 2 mikrofaradlık işte 0.979 amper bulmuşuz geçen yıl. Şu anda da aynı değerde 0.98. Güç faktörüm 0.662'ymiş üçgende. Bakın burada da 0.637. Yani hemen hemen aynı değerler zaten. Bunları kaydederek oradan gücü de hesaplayarak bulabilirsiniz. Bu 2 mikrofarad yıldız üçgen için böyle. Şimdi ben tekrar anahtarımı kapatıyorum.
Yıldız üçgen yol vermeyi kapattım ve kompansasyon işlemini de sonlandırdım burada. Şimdi ne yapacağım? Bakın tablonun bir sonraki kısmında 0.3 tork 0.3 iken düzeltme yok. 2 mikrofarad üçgen bağlıyken 2 mikrofarad yıldız bağlıyken bu kısmı dolduracağız arkadaşlar. Şimdi o sonuçlara bakalım. Önce ne yapıyorum? Fren kontrolörünü boşa çıkartıyorum ki motorun sesi bile değişiyor gördüğünüz gibi. Daha sonra enter, kapalı döngü, sabit tork 0.3'e almamı istedi biliyorsunuz. 0.3 tork bindirdiğimde şu an bindiriyorum. Şurası 0.3'e geldiğinde biliyorsunuz sistem kendini dengeye almış olacak. Devir sayısı bayağı düşüyor tork bindikçe. Evet, şu anda 0.3'e ulaşmış durumda. Küsuratlar olabilir. Evet, sistem şu an dengeye geldi. Bakın düzeltme yokken akımım 1.87 88, güç faktörüm 0.84. Bakıyorum 0.854 1.912 amperde akımım, güç faktörüm ile gücümü de buradan bulacağım. Zaten şurada gerilimi görüyorsunuz. Arkadaşlar 1'e alacağım. Yıldız üçgen yol verme şalterinin konumunu 1'e alacağım. Yani yıldız yol vereceğim. 2 mikrofarad kapasitörle 0.3 tork varken kompansasyon işlemini gerçekleştireceğim. Alıyorum. Bakın 1.84 amper, 0.866 güç faktörü. Bakıyoruz 1.86 amper, 0.873 güç faktörü. Gücü de oradan hesaplayacağız. Bir ikincisi de iki konumunu alıp ne yapacağız? Üçgen yol vermedeki kompansasyon işleminde motor akımı, güç faktörü, motor gücü, bu değerleri göreceğiz. Şu an 1.77'de hemen hemen kendini sabitledi. Bakın burada da gördüğünüz gibi 1.77 amper. Güç faktörüm 0.909'muş. Burada da 0.903. Yani geçen seneki ölçümlerle de sonucum uyuşuyor. Devrem doğru bir şekilde çalışıyor ve güç faktörü düzeltme işlemini 2 mikrofaradlık kapasitörler varken bu şekilde yapıyoruz. Şimdi bir sonraki bağlantı diyagramına geçeceğiz. Öncelikle şurayı kapatıyorum.
Bu kapasitörler, yani devreyi kapattıktan sonra şuradaki bağlantıyı 0.3 mikrofaradlık kapasitörlerin olduğu kısmı alacağım. Öyle ölçme işlemini gerçekleştireceğim. Torku kaldırıyorum. Motorumun sesi de düzeliyor. Arkadaşlar şimdi ben devreyi kapatacağım ve o bahsettiğim kapasitörlerde değişiklik yaparak tekrar yeni ölçümleri alacağız birazdan. İşlem basamakları kısmına tekrar geldiğimizde arkadaşlar bakın 12. maddede diyor ki şekil 4-3-2 bağlantısını sökerek, yani oradaki 2 mikrofaradlık kapasitörlerin olduğu bağlantıyı sökerek şekil 4-3-3 bağlantısını kurunuz. Yani 3 mikrofaradlık kapasitörleri ilave etmemizi istiyor. Devrenin kurulumu tamamlandıktan sonra devre yöneticiniz deneyi kontrol etmeli diyor. Şurada gördüğünüz gibi bakın daha önce 2 mikrofaradlık kapasitörler vardı. Yerini değiştirdik. 3 mikrofaradlık kapasitörlerimizi bağladık. Niçin? Kompansasyon işlemini gerçekleştirmek için. Daha sonra bir önceki çalışmadaki yolu izleyeceğiz. Yıldız üçgen yol verme modülü üzerindeki anahtarı 0 konumunda gördüğünüz gibi. Sırasıyla fren kontrol modülü, manyetik toz fren ünitesi, 3 kutuplu akım limit koruma şalteri. Yani sistemi enerjilendirmemiz ve çalıştırmamız isteniyor. Her deneyde yaptığımız gibi. Motor hemen çalışmaya başlayacaktır. Bu durumda motor devresine güç kompansasyonu yapılmamıştır. Çünkü anahtarımız şu anda hala 0 konumunda olduğu için. Biz sistemin beslemesini gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. 3 fazlı akım limit koruma şalteri. 3 fazlı güç kaynağı. Bunu açtığımda motorun çalışması gerekiyor hemen. Gördüğünüz gibi motor çalışmaya başladı. Ve tabloya tekrar geldiğimizde arkadaşlar, ama onun öncesinde 14. maddede diyor ki fren kontrol ünitesi mod kapalı çevrim sabit moment modunda işletmek için çıkış moment değeri 0,1'e ayarlanmalı diyor. Fakat burada şu var. Biliyorsunuz düzeltme yokken ki değerleri soruyordu bize. Bunlar zaten aynı. Çünkü ben yıldız üçgen yol verme modülündeki anahtarım kapalıyken 2 mikrofarad da bağlasam, 3 mikrofarad da bağlasam düzeltme yapılmıyor. Düzeltme yapılmadığı için aynı parametre değerlerini girebilirsiniz ki onları gireceğiz. Daha sonra 0.1'de, 0.3'te şimdi 3 mikrofaradlık kısımları inceleyeceğiz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? 3 mikrofaradlık kapasitörlerim bağlı. Torkumu 0.1'e ayarlıyorum. Şurada gördüğünüz gibi mod, kapalı çevrim, sabit tork 0.1'e ayarladım. Torku bindirdim. Şurada 0.1 dengede okuduğumuzda Güç analizörü üzerinden değerlerimizi alacağız arkadaşlar. Şu anda 0,1'e hemen hemen geldi. Bir dengeye gelsin sistem. Evet, şu an dengeye geldi. Ben güç analizörü üzerindeki parametrelerimi alıyorum. Düzeltme yokken ki değerler hemen hemen aynı. 1.176, 1.180. Bu aralıkta değişiyor. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Bir konumuna getireceğim. Bir konumuna getirmem yıldız yol vermeydi. Yıldız yol verdim şu anda bakın. 1'e aldım. Akımım 1.08 amper düzeylerinde geçen yıl. Zaten bakın burada da 0.1 torkta 3 mikrofarad yıldız yol vermede 1.075 bulmuşuz. Doğru. 0.6 güç faktörüymüş. Gördüğünüz gibi burada da 0.6 güç faktörüm var. Gücü oradan da zaten hesaplayabilirsiniz. Şimdi iki konumuna getiriyorum. Ve motor akımı, motor gerilim, güç faktörü, bunların ölçümünü gerçekleştireceğiz. Şu an gördüğünüz gibi 0.87, 88 daha doğrusu amper akımım var. Bakıyorum. Burada da gördüğünüz gibi bakın 0.88 amper, 0.728 güç faktörüm varmış. Burada da güç faktörüm 0.72. Aynı. Bir değişiklik yok. Ölçümlerimiz tutuyor arkadaşlar. Şimdi ben kapatıyorum yol verme şalterimi. Torkumu 0.3'e çekeceğim. O yüzden tekrar ayar işlemini gerçekleştiriyorum. Ve 0.3 torktaki sonuçlarımı alacağım. Mod, closed loop, kapalı döngü, sabit constant. Bu verileri de buradan görebiliyoruz. Şimdi şurada 0.3 dengeye geldiğinde sonuçları göreceğiz. Evet, 0.3 dengeye geldi arkadaşlar. Ölçümümüze bakalım. Şu an bir düzeltme yok. Zaten bu aynı çıktı yine düzeltme yokken. Ben Yıldız üçgen yol verme şalterimi yıldız konumuna getirdim bakın. Şimdi bakalım yıldız yol verdiğimde akımım ne çıkacak? 1.84 amper akım, 0.88 güç faktörü. Yıldız yol verdim. 1.83 bulmuşuz. Yani aynı. 0.88'de güç faktörüm. Üçgen yol vermeye geliyorum. Üçgen yol verdim. Gördüğünüz gibi akımdaki değişim de bu şekilde. 1.75 akım, 0.933 güç faktörü. 3 mikrofarad kapasitör bağlıyken 0.3 tork bindirildiğinde motor akımım 1.74 amper, güç faktörüm 0.936. Gücümü de zaten gerilim değerini gördünüz, oradan hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu haftalık deneyimiz bu kadar. Normalde kilitli rotor testi ile ilgili bir deneyimiz vardı. Fakat orada mevcuttaki modül deney setimiz içerisinde yok. Mevcutta var olan birkaç modülle deneyi oluşturmayı denedim ama olmadı. O yüzden bu haftalık zaten videomuzun süresi de diğer haftalarla aynı olacak düzeye geldi. Güç faktörü düzeltmek bizim için çok kritik bir deneydi, önemliydi. Onu gayet detaylıca işledik. Raporu bu minvalde yazacaksınız, deney raporunuzu. Bunun dışında da başka deneyimiz yoktur. Önümüzdeki hafta son haftamız ve 5. deneyi yapıp dönemi bu şekilde tamamlamış olacağız. Sorularınız olursa Teams'ten veya mail üzerinden bana iletebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar dilerim arkadaşlar. Görüşmek üzere.